Aşk girdi miydi insanın kalbine? Gözler kör olurmuş, kulaklar da sağır. Ben ilk olarak annene aşık oldum. Onu çok sevdim. Eğer biz kavuşamasaydık çok acı çekerdim. Onu unutmam zordu. Belki de hiçbir zaman unutamazdım. O yüzden sana sevdiğini unut kızım demeyeceğim. Ama aşk yüzünden kendini harap et de demeyeceğim kızım. Eğer aşka düştüysen hakkını vererek geç bu sevdanın içinden güzel kızım. Bir de sakın unutma. Aşk da bir mekteptir.
Benim de yüreğimi dinleyerek büyümem tesadüf değilmiş demek. Korkmadan, sakınmadan acıma dokunmayı öğrenmişim. Payıma düşenden de, onu yaşatandan da razıyım.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.